Evet arkadaşlar, M G dört ile beraberiz. M G artık daha sık duymaya başlıyoruz adını. Elektrikli otomobiller günümüzün gerçeği. M G'de direkt elektriklilerle girdi piyasaya. Arada bir benzinlisini test etmiştik biliyorsunuz, H S'i. Kalıplı büyük bir otomobildi. Bayağı bir soran oldu. Hatta bir tanıdığımıza da satın aldık. Burada da full elektrik C segmenti bir hatchback ile beraberiz. Her ne kadar C segmenti hatchback arabalar biraz düşüşte olsa da böyle tam elektrikli bir C hatchback insanların kafasını karıştırabilir. Yani alabilirler. Artık biraz B S U V trendi biliyorsunuz. C hatchback yerine B S U V alıyor insanlar ya da C S U V alıyor. Burada da M G dördümüz. Arkadan itişli. E S P'si tamamen kapatılıyor. iki yüz dört beygir. iki yüz elli Newton metre torku var. Torku az geldi aslında biraz bana elektriğe göre ama yedi nokta bir sıfır yüzü var. Baya baya yeterli değerler bunlar. E tabi elektrikli dünyada az gelse de normal bir araba için yani zaten C hatchback hayli hayli yeter. Tasarım göreceli. Biraz garip bir tasarım <laughs> var bence. Her şeyden biraz yakalamaya çalışmışlar. İşte arkası bir aile hatchback'i, önü kızgın hot hatch. Şimdi bu platformlar modüler. Bu S A I C M S P platformu. M G Z S'te de vardı. Bu overhang dediğimiz, yani tamponla lastik arası mesafeler böyle biraz fazla. Mesela bunda daha iyi. M G Z S'te biraz daha böyle güdük duruyordu. Bunda da tekerlek çamurun içine fazla küçük kalmış. Ki bu on yedi inç jant. O biraz böyle gözümü tırmalıyor. Biraz ufak kalmış. Ama böyle arkaya geçiyorsun. Arka daha kaslı, geniş, dinamik duruyor. Yani ön ayrı çalıyor, arka ayrı çalıyor <laughs> enstrümanı. Arka böyle bayağı kaslı, yazısı falan gayet güzel. M G dört elektrik yazıyor. Böyle difüzörümsü bir arka tampon. Tabii bu dolu olan luxury modeli. Burada ledler falan var. Burada işlevsel bir spoileri var. Şu detay falan, arkası bayağı böyle şey, Formula E yani. Önü de ya bir garip yani. E, bu spoiler bu donanımda var. Comfort'ta yok. Zaten biraz işte ne farkları var? Spoiler, jant, bu on yedi, o on altı. İşte led farlar, tamponda led yanan detaylar, bu yanan kısım. Bir de güvenlik donanım paketi gibi diyelim. Aradaki farklar onlar. Elektrikli olsa güzel olurdu bu arabaya. Burada aslında arkadan itiş olduğu için biraz daha yerden feragat edilmiş mecburen. Burada üç yüz elli litrelik bir bagajımız var. Dediğim gibi çok büyük bir bagaj değil ama şehir içi hayli hayli işinizi görecektir. Şu şey kalkabiliyor. Burada da böyle biraz, yani mesela şu rahatlıkla sığıyor. İlk yardım kiti. Ondan sonra burada şarjımız mevcut. Şimdi tabii <laughs> bu otomobillerde V to L, yani Vehicle to Load sistemi var biliyorsunuz. Yani normalde böyle güzel bağlama aparatları oluyor. Bu bizim elektrikçideki şeye <laughs> benziyor direkt. <laughs> Böyle abi ikili ama sonuçta işlevi önemli. Burada iki tane prizi, televizyonunu tak, buzdolabını tak. Direkt V to L buradan takıyorsun, şarj ediyorsun.
Bagajımız böyle mütevazı bir bagaj. Bak şasimiz de yazıyor burada. Gelelim arkaya. Bakalım arkada neler var. Evet, arkaya bakalım. Şu cep detayları falan güzel. Kapı içleri sert. Hani öyle aman aman bir şey yok. Tek tuşla açılıp kapanıyor. Tamamen açılıyor. Baya güzel bir burada şaft tüneli olmadığı için ortada da rahat rahat oturursun. Kol dayama yok. Nasıl olmaz? Kol dayama olmalıydı. Buradan kırdık puanı. Ama hani hissiyat falan öyle klostrofobik değil. Gayet iyi. Ya bir cam tavan isterdi ama hani elektrikli araba alıyorsun. Böyle bir çevreci yukarıyı göreceksin. Böyle simsiyah tavan, biraz karanlık yani içerisi. Çok siyah. Bir cam tavan iyi olurdu. Arka tarafta bir tane U S B'si var. Type-C değil. Niye değil ben de bilmiyorum. Onun haricinde başka bir şey yok arkada. Koltuk bana göre ayarlı. Rahat yani. Güzel bir C hatchback, iyi bir C hatchback mesafesi var burada. Hemen öne geçelim. Evet, M G dördümüzün içi. İşte özelliği çok güzel. Frene basıyorsun, D'ye aldın, devam et. Start'a falan basmana gerek yok. O hoşuma gitti. Gözlüklü olması güzel. Artık gözlüklük koymamaya başladılar çoğu arabada. Burada gözlüklüğümüz var. Işıksız olması kötü. Tutamaç olmaması kötü. Şurada da ışık yok. Buralardan ufak kaçmışlar. Mesela şunlar sarı ışık. Hani şöyle güzel daha ledimsi şeyler olsa daha iyiydi. İç mekanın kurulumu güzel. Burada böyle bir köprü gibi bir şey yapmışlar. Kullanışlı. Kablosuz şarjı var. Burada sularınızı koyacağınız. Yani şu bu taraf böyle güzel, hani biraz Tesla'msı da bir tasarım olmuş. Direksiyonu çok hoşuma gitti, kare tasarım. Bu otomobilin Çin üretimi olduğunu belli eden tek kısım multimedya. Şu multimedya bu Çin tabletleri oluyor ya, öyle yani çalışması falan fena değil ama mesela şu tuşların basması biraz garip. Bir de bence M G ya bu, sağdan direksiyona göre bence bu tuşları ayarlamışlar. Yani ses tuşu burada, klima burada olsa daha iyi olacaktı ama muhtemelen sağ direksiyona göre yapmış olabilirler. Satışın çoğunu İngiltere'de yapıyorlarsa. Dediğim gibi yani kötü değil ama bazen mesela şunu arttıracaksın, şunu arttıracaksın, bazen böyle kendi kendine yükseliyor, alçalıyor falan. Biraz dizilimi karışık geldi bana. Hani bu böyle içgüdüsel çalışmadı. Bir de Türkçe desteği var galiba ama burada yok. Şu anda sadece İngilizce olarak. M G Pilot işte bütün zaten driving assist'i, işte şeritte tutma, trafik işareti algılama gibi bütün her şeyi var. Adaptif hız sabitlemesi var. Onlar güzel. Bir de puntolar küçük. Hani biraz daha böyle büyük olsa daha güzel olacak. Sonra şuradan da ya şu tuş hissi mesela böyle biraz ucuz hissettiriyor. Ama genel olarak malzemeler, şu torpidonun yumuşaklığı falan hiç fena değil. Burada piyano siyah tercih edilmiş. Daha farklı bir şey tercih edilebilirdi. Biraz çizilmiş mesela. Genel olarak buralar sert plastik zaten. Şuralar falan. Sonra şurada filemiz var. Burada bir eşya gözümüz var. Yine içinde bir şey var mı? İçinde bir şey yok. İçinde bir şarjı bir şey yok.
Torpidosu bayağı ufak, yok gibi. Ama genel olarak buralar kurtarıyor. Kapı içleri kurtarıyor. Bu kapının üstler falan da sert malzeme. Buralar hep sert malzeme. Direksiyon ayarımız mevcut. Güzel, oturuş pozisyonu güzel. Ya bu ekranlar tabii böyle hani lök diye sanki sonradan sen eklemişsin gibi duruyor. Mesela Tesla'larda yok ya. AliExpress'te Tesla'lara satıyorlarmış bunlardan. Herhalde onlara da koyunca böyle duruyor. Hani biraz böyle fazla kare, fazla kaba durmuş gibi. Onun haricinde şu oto, tuşlu, tuşlu kararan ayna görmeyeli bayağı olmuştu. Genelde artık otomatik oluyor bunlar. İstiyorsanız bir sürüşe geçelim. Arkadan itiş, E S P'si kapanıyor. Bir hızlanma, bir yol tutuş, konfor, hepsinden bahsedeyim. Yolda görüşürüz. Evet, sürüşümüze başlayabiliriz. Güzel bir hava ve bir elektrikli. <laughs> Elektriğin torkunu her yerde kullanabiliyoruz. İstiyorsanız bir şurada sıfır yüzde yapalım. Bakalım kaç saniye çıkacak. Hep soruyorsunuz neyle ölçüyorsun diye. Racebox'la arkadaşlar. E, o bir cihaz. iki yüz elli dolarlık bir şey. Tur süresi sıfır yüz, yüz iki yüz hepsini ölçüyor. üç, iki, bir, go. Bu tabii daha mütevazi, daha güçlü dört çeker versiyonu da var yurt dışında. Bizdeki daha mütevazi. Mütevazı. Hızlanamadık. on iki saniye sürdü. Bak şu an yürümüyor gibi sanki. Değil mi? yüzde elli elli ağırlık dağılımımız var. Ee, bayağı da dengeli. yüzde elli elli ağırlık dağılımımız var. Bayağı da dengeli bir araba. Arkadan itişte olduğu için kış lastiğimiz de var üstünde. Havada yirmi derece olunca kayıyor, ne yapsın? Lastik basınç göstergemiz de var. Mesela doksan beş ile gidiyorum. Yol sesi var. Bir de kış lastiği olduğu için kış lastiğinin sesi de var. Zzzz, o şeylerden dolayı gelir ya kış lastiği sesi. Yani böyle çok sessiz değil. yüz beş gidiyorum. yüz yirmiden sonra biraz rüzgar da geliyor. Yani öyle çok, e, yalıtım çok çok iyi değil. Bir de burada sıfır yüz yapalım bakalım. Şöyle durduk. Verilerimiz sıfırlandı. Pilimiz yüzde elli, belki ondan da az olmuş olabilir. Fren.
Evet. Yazın yaz, kışın kış lastiği kullanalım arkadaşlar. Bu gerçekten önemli. Kış lastiği sıcak havalarda fren mesafenizi oldukça uzatıyor. Bir bakalım e, kaç metrede durmuşuz. E, hissediyorsun zaten ama fren hissiyatı falan güzel bak. Onu beğendim. A B S zaten iyi çalışıyor. Bir problem yok. Bakalım. Durduğun, durduğun zaman dörtlülerini yakıyor. Sıfır yüzümüz yedi buçuk saniyeydi. Yüzden sıfırda kırk üç metrede durdu. Normal iyi bir yaz lastiğiyle bu aşağı çekilecektir. Dönüş çapı gayet iyi bu arada. Ön tekerlekler rahat olduğu için arkadan itiş araba. Ee, onun için dönüş çapı gayet iyi. Şimdi gelelim pillerden. Bu C hatchback olmasına rağmen pilleri büyük bir C hatchback. altmış bir nokta yedi kilowatt saatlik bir pili var. Ee, aslında bir C hatchback için hayli güzel büyük bir pil. beş gündür bende araba. Bayağı kullandım. Hiç dikkat etmeden de kullandım. Dikkat ederek de kullandım. Şehir içinde yoğunlukta kullandım. Bu otomobilin ortalama tüketimi on yedi on sekiz kilowatt saat yüz kilometrede. Hatta şöyle göstereyim o şeyimiz ne olmuş ki böyle hani gazlamalı, ufak bakmalı falan da kullandık. E, dikkat etmeden kullandık. Şaşırttı beni yani. Ben daha tüketmesini bekliyordum. altı yüz altmış bir kilometrenin ortalaması on yedi nokta yedi kilowatt saat yüz kilometrede. E, altmış bir yediyi böldüğünüz zaman hemen bölelim size. altmış bir yedi bölü on yedi nokta yedi üç yüz kırk sekiz kilometre çok rahat gidersiniz bu otomobille. Ki dediğim gibi burada agresif kullanım da var. Siz böyle hiç agresif kullanmıyorsanız, hep şehir içi gidiyorsanız bu biraz daha düşecektir. Yani üç yüz elli üç yüz seksen kilometre bu otomobille gerçek menzil gidebilirsiniz. E, bu da güzel bir değer. E, hakikaten güzel değer. Ben zaten biliyorsunuz bir en son Ioniq beşte de yurt dışına gittik. on gün sürdü. Çekimlerle falan tabii. Zürih işte buradan çıktık. Romanya, e, Sırbistan, Münih, oradan Zürih falan harika bir yoldu. E, videoları da gelecektir. Mutlaka takip edin. Haber vereceğim zaten. E, yani elektriklilerde de artık uzun yol yapılabiliyor. Onu görmüş olduk. E, bu otomobille de uzun yol da yaparsın. Şehir içi de çok rahat gidersin. Güzel yani değerler, öyle söyleyeyim. Şarj olanakları da e, bu otomobilde dört yüz voltluk bir altyapı var. Aslında dört çeker çift motorlarında sekiz yüz voltluk bir altyapı var. Bu altyapıları hep e, videolarımda söylüyorum ama gerçekten yaşayınca onun ne olduğunu anladım. Ioniq beşte de sekiz yüz voltluk bir sistem vardı altyapı. Gerçekten hızlı şarj edebiliyorsun. Ben iki yüz on iki kilowattla şarj bastığımızı gördüm Ioniq beşe. Bu da yüz otuz beş kilowatt'a kadar destekliyor. Ama dört yüz volt sistem olduğu için bu da muhtemelen altmış küsürlerle alacaktır. Yani yüz otuz beş bölü iki, altmış yedi buçukla maksimum alacaktır. Ama yetiyor bu arada. Yani zaten yüzde seksene bayağı hızlı doluyor. seksenden yüze çok bekliyorsun. seksene kadar Doldura doldura her yere gidersiniz. Menzil önemli ama şarj ağı gittikçe artıyor. Türkiye'de de artıyor. Yani yurt dışına çıkarken hiç sıkıntı yaşamadık. Direkt PlugShare'den, uygulamadan baktık. Hani hiç problemsiz şarj ede ede gittik, çekim yaptık. Ve gayet iyiydi yani. Direksiyonun boyu, çapı falan gayet güzel. Hani tabii çok böyle aşırı hissiyatlı direksiyonlar değil bunlar ama gene de işinizi görüyor, öyle söyleyeyim. Güzel özelliklerden biri şöyle sinyal verdiğinde kamera açılıyor. Otomobilin konforu fena değil. Ben aslında biraz daha iyi bekliyordum. Çünkü bağımsız süspansiyon falan var. Hani o sert yerleri azıcık daha iyi alsın diye bekliyordum. Kötü değil bu arada ama o bağımsızın tam hakkı da değil yani. Ama elli elli dağılım falan araba güzel. Yani o yumuşaklık ve dinamizmi iyi yakalamış. Böyle viraj içinde çok böyle gezinmiyor. Son hızı yüz yetmişlerde bu arada. Ama elektrikliyle zaten hızlı öyle basmıyorsun. Uzun yolda falan yüz yirmiyi geçmeyeceksin. Yoksa hemen pat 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 düşüyor şeyler, tüketim. Tüketim artıyor. Adaptif hız sabitlemesi standart olarak sunuluyor iki donanımda da. Şeritte tutma sistemi var ama e, şu an mesela yolu gördü, biraz yüksek hızda giriyor ama o bildiğimiz şey değil yani. Hassas olarak şeritte tutmuyor sizi. Sadece çıkmanızı engelliyor. Şöyle göstereyim. Şu an seksenle gidiyoruz. Hani direksiyon müdahalesi yok aslında. Sadece çıkarsan var. Hani otopilot gibi değil. Hani sadece çıkarsan böyle. Gelelim fiyatlara. Ee, dediğim gibi iki donanımla geliyor. Comfort ve Luxury. Bu Luxury donanım. Comfort'ta dokuz yüz altmış dokuz bin gibi bir etiketi var. bir milyon altı e, kabul edilebilir. Bu donanımda bir iki yüz altmış dört, bir milyon iki yüz altmış dört bin lira. Yani araba güzel bir araba, kötü bir araba değil. Multimedyanın kullanımı falan biraz alışkanlık istiyor. Biraz daha hani böyle kaliteli multimedya olsa süper olacak. Ama sürüşü güzel, yol tutuşu güzel. Yol sesi ve rüzgar sesi sınıf standartlarında diyelim. Öyle aman aman böyle bir çok iyi diyemeyiz ama iş görür yani. Menzili iyi, yazılımını güzel yapmışlar. Yani bir milyon iki yüz altmış dört bine e, C S U V da alabiliyorsun tabii. Şimdi mesela ilk aklıma bugün lansmanı vardı, Renault Austral geldi. E şimdi kocaman araba. Burada daha mütevazı bir C hatchback var. Tamam, elektrikli evet ama sonuçta hala kafasında soru işareti olan adam e, benzinliğe kaçabilir. Belki fiyatları daha cazip noktalara getirip e, müşteriyi fiyatla cezbetmek gerekebilir. Araba kötü bir araba değil ama rakipleri de, benzinli rakipleri de daha çok şey sunuyor, hacim sunuyor, şarj düşünmüyorsun.
E, ama tabii elektrikle tanışmak için pili de menzili de gayet güzel. E, M G dört de düşünülebilir. Sizin fikirlerinizi de merak ediyorum. Siz nasıl buldunuz arabayı tasarımsal olarak, teknoloji olarak? Tercih eder miydiniz? Ya da bir iki yüze ne alırdınız? Yorumlara yazın. Bu videomuzdan böyleydi. Sorularınız varsa da yorumlara yazın atladığım bir şey. Çünkü detaylı kullandım, iyi tanıyorum arabayı. Sizleri seviyorum, öpüyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Yaşamın yeni adresi İstanbul'un en özel manzarasına sahip Beykoz Artı İstanbul Konakları katkılarıyla yeni bölümlerde görüşmek üzere.